Geçtiğimiz transfer döneminde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın gündeminde olmasına rağmen bedelsiz transferle Juventus'a giden Jonathan David takımda yerini bulmakta zorlanıyor. Kanadalı golcü aralarındaki soğuk ilişki nedeniyle bazı takım arkadaşlarıyla arası iyi değil. Teknik direktör Luciano Spalletti de durumu düzeltmeye ve forvet oyuncusunu takıma entegre etmeye çalışıyor. Sezon başında David için Atiba'yı devreye sokan siyah beyazlılar ise ortaya çıkan bu durumu avantaja çevirmek için eski yıldızını bir kez daha işin içine katmaya çalışıyor. Lakabını kendi açıkladı, Buz Adam, Jonathan David'in lakabı. Kanadalı oyuncu, geçen Mart ayında Lille'de oynarken U E F A'nın internet sitesine verdiği bir röportajda bu lakabı şöyle açıklamıştı: "Bu buz adam ve bu lakap Kanada milli takımındaki ilk yıllarıma dayanıyor. Juventus'ta bu lakap açıkça bambaşka bir anlam kazandı. Utangaçlığı ve dil engeline ek olarak, takım arkadaşlarından belli bir soğukluk hisseden Kanadalı santrafor hem saha içinde hem de saha dışında zorluklar yaşar hale geldi. Dusan Vlahovic de dahil olmak üzere kadronun tecrübeli oyuncularıyla bütünleşmek için fazla çaba göstermedi. on dört maçta bir gol bir asist, bazen davet edildiği, bazen edilmediği için takım arkadaşlarıyla yapılan birçok gayri resmi akşam yemeğine katılmadı. Oyuncuları ile yeni transferi arasındaki mesafenin farkında olan teknik direktör Luciano Spalletti, işleri kendi eline alarak, oyuncunun gruba güvenini kazanmasına yardımcı olmaya çalıştı. Ancak Serie A'da on dört maçta bir gol ve bir asist yapan Kanadalı golcünün kalmasındansa ayrılması daha ön plana çıktı. Beşiktaş da bu durumu fırsata çevirmenin peşinde.